Merhaba, bugünkü videomuzun konusu da siyah kabuklar, siyah tonlalar. Türkiye'den çıkan deniz kabuklarından siyah tonlalar. Bunu işlememin nedeni de siyah kabuk zor bulunan bir şey normalde. Ama denizler değişiyor. Ya da insanlar artık arayış içinde deniz kabuklarına çok ilgi gösterdikleri için bir şekilde yani ilgi arttığı için bir şekilde siyah deniz kabukları da bulunuyor. Şöyle, normalde bu türler beyaz oluyor veya bu şekilde, bu renkte. Bu renkte olmasının nedeni de üzerinde derinin olması. Şöyle kabuğu var üzerinde mesela. Şunu yakınlaştırayım. Böyle bir kabuk var üzerinde. Bu soyulunca görüyorsunuz zaten altta bembeyaz bir kabuk oluyor ve buna dönüşüyor. Böyle beyaz bir kabuk oluyor. Tonna galena bu arada. Tonna galea. Evet. Ben tonna diyeceğim videonun sonuna kadar. Tonnalarda beyaz normalde. Bunlar olabilecek örnekler. Şunlar. Bunları çıkartalım. Bunlar yani normal bu şekilde olur denizde. Hani bu biraz daha temizlenmişi. Bu ütopik fırçalanmış, temizlenmiş, bembeyaz olmuş. Şimdi bunların değişik renk varyasyonlarına gelelim. Bunların nedeni de denizde sülfürün ve kükürtün olması diye yazılar okudum. Ama tam bilimsel olarak araştırılmış bir makale yok. Bu arada bu beyazlıklar boya damlatılmış. Yani bunlar şey değil. Ama şu siyah derisi gerçek siyah deri. Bunu asitte yıkadım ben. Bu şekilde siyah oldular ikisi de. Yani dış yüzeyi hani cildi değil bu. Gerçekten siyah. Mesela diğerlerine de bakalım. Şöyle. Bunlar acı sularda oluyormuş çoğunlukla. Acı suyla deniz suyunun arasında. Yani mesela ama şöyle bir şey tabii ki deniz suyuyla alakalı bir şey. Kabuk siyah değil. O kesin. Çünkü kabuk buraya kadar hani denizde büyümüş büyük ihtimalle. Sonra su acılaşmaya başlamış. İlginç maddeler gelmiş işte, ne bilmiyorum, kükürt, sülfür. Ondan sonra bu şekilde içine, yani hani kanıyla örüyor zaten kabuklar. Yedikleri besinlerle. Ortamı değiştiği için siyah olmaya başlamış. Siyah benekler olmaya başlamış. Bu arada bunu da asitle yıkadım. Bunun da orijinal rengi bu.
Bu şekilde benekli benekli şeye dönüşmüş. Şurada bir delik var. Büyük ihtimalle bu ahtapot deliği. Ahtapotlar şey yapıyor. Bunu da şeyde izleyebilirsiniz. Netflix'te Ahtapot Öğretmenim diye bir adam var. Tabii bu şeyler çok araştırılmadığı için, bu bilimler çok araştırılmadığı için mesela adam, ondan da kısaca bahsedeyim. Adam bayağı bir, yani günlerce, haftalarca, aylarca bir ahtapotun yaşamdan ölümüne kadar, hani gençken buluyor dişi bir ahtapot. Onu takip ediyor. Yediği kabukları takip ediyor, alıyor. Mesela bu büyük ihtimalle ölmüş ve o şekilde almışlar. Zaten öldüğü belli oluyor çünkü sonradan organizma yerleşmiş içine. Yani insan direkt bunu alıp insanlar şey yapmamış. Ahtapot böyle yapışıyor kollarıyla. Tam burada bir şeyi var. Dikeni var. Dikeni basıyor. Apex'ine denk geliyor. Apex'ine denk geldiği için içindeki yumuşakça kendini bırakıyor. Ölüyor. Bayağı ölüyor. Ondan sonra çıkartıp yiyor. Bu şekilde yani bu büyük ihtimalle ahtapot deli ki büyük ihtimalle değil %80 %90 bu kadar şey net ve güzel bir delik de açamaz insanoğlu. Yani açar da uğraşmaz. Şimdi diğerlerine de bakalım. Bu şekilde var. Bunlar tonla çok var elimde. Yaklaşık bir 100-150 tane tonlam var. Bunlar işte kendime ayırdıklarım, güzel olanlar. Mesela bunun içi beyaz. Dışında şeyler var. Bu da çok ilginç. Normalde hani bunun içi beyaz değil. Dedim ki hani bu büyük ihtimalle asit gördükçe, temizledikçe, fırçalandıkça gider bu siyahlıklar ama gitmedi. İlginç olarak, ilginç gitmedi. Zaten tonada tek renk arkadaşlar şurada oluyor. Buradan da görebilirsiniz. Ki bazılarında olmuyor. Şöyle koyu bir renk oluyor. Bu mesela çok az temizlendiği için. Bu çok güzel bir fotoğrafı da var. Belki onu da şu anda koyabilirim. Çok güzel çektiğim bir fotoğraf, severek. Şu var işte. Başka bunu gösterdim sanırım. Bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Şurada küçük bir kırık var işte. Yani aslında kırık değil. Kendi onarımı. Kendi onarmış. Yani kırık mı kırık değil mi? Çok şey incelenmesi gerekiyor.
Kırık da olabilir, kırık olmayabilir. Çok güzel bakılması gerekiyor. Çok güzel ya şeyi, siyahı. Mesela bu siyah bak. Burası siyah, burası beyaz olmuş. Bu da büyük ihtimalle bir işte farklı bir sudaydı. Ondan sonra temiz suya geçti. Kendini yeniden ördü. En azından <laughs> yaşayabilmiş biraz temiz. Temiz bir şekilde yaşayabilmiş ama önceden de herhalde temiz sudaymış. Ondan sonra şey olmuş. Ama bu mesela hiç full karanlık. Burada da var. Bu mesela bu da benek almış. Bembeyaz. Ama küçükken bir şey yapmış. Kirli suya girmiş. Böyle benekleri var işte. Acı su. Kirli su. Acı su. Acı su deniyor. Çok güzel. Bu da. Ya bunlarda şey şöyle de söyleyeyim. Hani çok koleksiyonluk mu değil mi diye soruyorlar. Onu da şey yapayım. Mesela bir tonla aldık. Elimize nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Koleksiyonluk olup olmaması. Yüzeyine baktık. Bir sıkıntı yok. Mesela burada bakalım hemen. Mesela bunun yüzeyi delikler var. Bu koleksiyonu etkiliyor. Tabi bunlar için demiyorum çünkü bunlar normal tonla değil. Yani bu normal tonla, bunlar normal tonla değil. Bunlar siyah yani. Şey farklı. Ondan sonra Apex bölgesine bakıyoruz. Apex bölgesi mesela bunda çok hafif bir kırık var. Kırık olmayan var mı? Mesela bunda neredeyse yok gibi kırık. Şunda yok. Bunda mesela kırık yok. Tamamen tam. Apex bölgesine baktık. Ondan sonra ağız bölgesine. Ağız bölgesinde bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntı yok. Ondan sonra sinopiyal kanala bakıyoruz. Sinopiyal kanalında da bir sıkıntı varmış. Şurada biraz şey olmuş ama bu sıkıntı değil. Benim için sıkıntı değil. Benim için hiçbir şey sıkıntı değil de koleksiyonerler için oluyor. Şu mesela bunda bir sıkıntı yok, göremiyorum. Ağız bölgesi de iyi. Ama bunda işte apex bölgesi şey. Şurada da bir şey gördüm. Bu da ahtapot şeyi olabilir. Deliği ama bu Apex'e uygulanmadığı için bu ölmemiştir büyük ihtimalle. Bunu şeyden çıkartmış olabilirler. Denizden çıkartmış olabilirler. <sighs> Evet. Ve videonun sonuna geldik yavaş yavaş.
Başka bir tane daha küçük bir şey. Bu da farklı bir Afrika tonnası bu. Afrika'dan gelen Tonidae. Afrika diye biliyorum bunu. Buna Afrika diye satıldı ama tabi Pasifik Okyanusu'nda da oluyor. Farklılar. Bayağı farklı yani bizimkinden. Hani bunun nervülü yapısı daha derin, daha geniş. Bizimkiler daha ince. Ama başka biri hani bununla bunu çok ayırt edemez. Neresi farklı ki der. Ama farklılıkları var. Mesela bunun apeksi daha uzun, bununki daha kısa gibi. Evet, bu kadardı. Başka değineceğim bir şey yok sanırım. Evet, iyi günler dilerim. Umarım yararlı ve bilgili oluyordur. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir video olursa onu yazabilirsiniz. Onu çekebiliriz. Evet, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.